Merhaba sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün on ikinci sınıf ikinci yazılımızda karşınızdayız. Hızlı bir şekilde cevap anahtarını bir çıkartalım bakalım bu sınavımızın da. Hemen başlıyorum. İlk sorumuz doğru yanlış sorusu arkadaşlar. Yatayda düzgün dairesel hareket yapan cismin sadece periyodunu iki katına çıkartırsak merkezcil kuvvetimizin ne olduğunu sormuş. Ben de hemen diyorum ki yatayda benim F netim, toplam F netim nedir? M V kare bölü R veya M omega kare R'dir. Ben tabii ki de omega'yı tercih edeceğim. Çünkü periyotla direkt bir bağıntı kurabiliyorum. Benim periyodunu iki katına çıkartmam omega'mın yani açısal hızımın yarıya inmesi demektir. Sen açısal hızımı yarıya indirirsen karesinden dolayı da merkezcil kuvvetim dörtte birine düşer deyip evet azalır diye kabul ettim. Özdeş iki yay seri bağlandığında periyodu paralel bağlı duruma göre daha fazladır demiş. Sizden istediğimiz aslında hemen bir periyodu hatırlayabilmeniz. iki pi m bölü k diye yay dediği için direkt bunu aldım. Seri bağlandığında iki özdeş yayım olsun K'ya K. Seri bağlandığında bunun değerinin K bölü iki olduğunu biliyorum. Paralel bağlandığında da direkt toplamam gerektiğini biliyorum. Dolayısıyla seri bağlandığında K eş değerim daha aşağıda daha az olduğu için T değerimin daha fazla olduğunu biliyorum. O yüzden bunu kabul ediyorum. Basit harmonik hareket yapan cismin genliği azalırsa periyodu da azalır dedi. Bence bu güzel bir öncüllü soru olarak da karşınıza gelebilir. Hemen bir basit harmonik hareketteki periyot formüllerini hatırlattınız kendinize. Tamek ve Tolga'ydı. E burada hiç genlikle alakalı bir şey vermedik sizlere. Dolayısıyla genlikle periyodumun bir alakası yoktur dediniz rahatlıkla. Basit harmonik harekette yörünge uçlarında hız sıfırdır dedi. Hemen bir çizelim sizlerle. Bir yay hayal edelim. Burası benim denge noktam olsun ve siz bu yayı buraya kadar çektiniz. Bakın hala duruyorum değil mi? O zaman hızım sıfır. Fakat F'imi soracak olursan ne? Maksimum, çünkü maksimum genlikte kuvvet uygulamış durumundayım. O yüzden de yörünge uçlarında hızın sıfır olduğunu kabul ettim. Karıştırmayın diğer kavramlarla. Geri çağırıcı kuvvet daima hıza ters yöndedir demiş. Bu da güzel bir kavram sorusu. Şimdi gençler geri çağırıcı kuvvet dediğimiz aslında bizim neydi? Hep merkeze bakan kuvvetimizdi değil mi? Tamamdır. O zaman şimdi eğer ki benim daima hızla ters oran ters yönlüyse kuvvet dediğim kavram benim hep yavaşlamam lazım. Peki basit harmonik harekette bu böyle mi gerçekten? Değil mi? Yavaşlıyor muyum? Hayır. Buradan buraya giderken hızlanıyorum. Çünkü hocam hareketimin yönünde F'in yönü de aynı. Fakat buraya doğru giderken ne yapıyorum? Yavaşlıyorum. Çünkü hızım böyleyken F netim yine merkeze doğru. Yani şu an bana zıt. O yüzden yavaşladım. O yüzden de her zaman ters yönde midir? Hayır dediniz. Çünkü bir yerde de hızlandığım oldu. Geldik ikinci sorumuza gençler. İkinci soruda da benden istediği şey bir su matarası vermiş ve açısal momentum değerini istemiş.
Benden bilgileri bir yazmam gerektiğini düşünüyorum. Boyunu vermiş otuz santimetre. Ben hemen bunu ne diye aldım? sıfır virgül üç metre diye aldım. Kütlesini vermiş bin beş yüz gram. Hemen bunu bir buçuk kilogram diye belirttim. Omega'yı vermiş iki radyan bölü saniye dedi. Su matarasının açısal momentumunun değerini istiyor. O zaman ben hemen hatırlatıyorum kendimi. Aslında isterseniz M V çarpı R veya buradan V yerine omega R, omega R yazıp oradan nasıl I'ya yani eylemsizlik momentine bağlı olduğunda çekebiliyordunuz. Buradan çektiğimizi varsayarsak, eğer ki burada sıkıntınız varsa kesinlikle ders videosunu izleyin, konu anlatım videosunu. Hemen yazıyorum çünkü bana soruda bunu da vermiş, eylemsizlik momentini. I'yı yazıyorum iki bölü beş. M dediğim durum bir buçuktu. Ben bunu üç bölü iki diye yazdım daha kolay olsun diye. R'nin karesi, R dediğimde ben tabii ki de boyum kadar bir çapta döneceğim aslında. Doğru mu? Yarı çapta. O zaman ne dediniz? Bunun karesini alalım hocam. dokuz bölü yüz gelsin. Bizim henüz bu yazdığımız yer soruda bize eylemsizlik momentinin verilmiş halini yerleştirdik. Omega'yı da yazalım. iki radyan bölü saniye. İkileri sadeleştirelim. Ne gelir buradan? elli dört bölü yüz büyüklüğünde bir açısal momentum değerimiz varmış diyebilirsiniz arkadaşlar. Geldik üçüncü soruya. Yine bir basit harmonik sorusu. K L arasında basit harmonik hareket yapıyormuşuz. Doğru yanlış olarak değerlendirin demiş. Bu size yani öncülü soru olarak da gelebilir. Hatta o tarz soruları ben böyle doğru yanlışa çevirdim ki hepsini yapalım diye. K noktasındaki ivme M'dekinin iki katıdır dedi. Hemen şuraya bir odaklanmak istiyorum. M ve K için. Ben şimdi ivmeyi nasıl konuşacağım? İsterseniz omega kare R'den gidebilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Ben aslında diyorum ki basit harmonik hareket deyince aklıma hemen yaylı sarkaç geliyor. Ve yaylı sarkaçlarda yani yaydaki kuvveti K çarpı X diye buluyordum. Bu da aslında benim için M çarpı A demekti. Dolayısıyla benim şimdi denge noktam burası ise ben M'deyken bir birim sıkışıyorken K'dayken iki birim sıkışıyorum. Dolayısıyla bu iki katına çıkıyorsa kuvvetim de iki katına çıkıyor. Yani ivmem de iki katına çıkıyor. Çünkü diğerleri hep sabit değerler. O yüzden de evet K'daki M'nin iki katıdır diyebilirsiniz. L noktasındaki ivme maksimum ivmedir. E, daha yeni konuştuğumuz gibi K'da maksimum sıkışmışsın, L'de de maksimum sıkışmışsın veya uzamışsın. Dolayısıyla maksimum kuvvet, maksimum ivme demek bizim için. Hemen bunu da kabul ettik. Cismin O'dan N'ye gelme süresi, tabii ki de bunu hemen kendinize hatırlattınız. iki T, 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 iki T. Genelde bunu rasyonel olarak veriyorlar. Ben böyle tercih ediyorum. Hemen konu anlatımından ona da bakabilirsiniz. O'dan N'ye gelme süresi demiş. T kadar bir süre. N'den L'ye gelme süresine eşittir. Buradan olmadığını gördünüz. O noktasında cismin hızı sıfırdır dedi. Daha yeni size bir üst soruda neyden bahsetmiştik? Buralarda hızımız sıfırken, hızım sıfıra eşitken buralarda Vmax, denge noktamda Vmax değerindeydi. Dolayısıyla bunun yanlış olduğunu da söylediniz. K'dan L'ye gelme süresi, hemen bakalım K'dan L'ye gelme süresi, totalde altı T'den bahsediyorsun bana. O'dan L'ye gelme süresine üç T'nin iki katıdır demiş. O zaman bunu da kabul ettim. Hızlıca geçtik. Bir tane dalga mekaniği sordum ne olur ne olmaz diye.
Benden istediği şey özellikleri ve hangi çizgide olduklarını söyleyebilmem. Hemen kendinize hatırlatın. Delta S K çarpı lambda olduğunda, yani dalga boyunun tam bir katı olduğunda benim için katar çizgisi demekti. Yani ya çift tepe ya da çift çukur demekti. Hemen bunları yazdınız. Eğer ki delta S rasyonel bir sayıysa arkadaşlar bizim için düğüm çizgisi üzerindeydiniz. Bunu da bulmak istiyorsan, yani düğüm çizgisi ne demek? Çift ve tepe noktalarının birleştiği yani, yani birbirlerini sönümledikleri yer. Ben buradaki eğer ki bana direkt hangi çizgi, kaçıncı çizgi üzerinde derse k eksi bir bölü ikiyi benim ne yapmam isteniyor? Buradaki artık neyse bu n bölü iki diyelim. Neyse ona eşitlemem isteniyor. Öyleyse ilk önce A noktasıyla başlıyorum izninizle. K bire uzaklığını yazacağım. Çünkü delta S dediğimiz şey bu noktanın kaynakları uzaklıklarının farkı demek. Hemen K biri yazdım. bir, bir buçuk lambda K birden var A noktasına. K ikiden bakıyorum. bir lambda, iki lambda, iki buçuk lambda. O zaman diyorum bunların farkını aldığımda bana ne geldi abi? Lambda geldi. Dolayısıyla ne dediniz hocam? Birinci katar üzerinde o zaman. Hatta hemen bir bakın. Bakın buradan çukur gelmiş, buradan çukur gelmiş. Çift çukurdur. Çukur çukur diyebilirsiniz hemen. Gelelim B'yi konuşalım sizlerle. K bir olan uzaklığına bakıyorum. bir lambda, iki lambda, iki buçuk. Doğru mu? Hemen geldiniz bir lambda, iki lambda, iki buçuk. Aa, ikisi için de iki buçuğa iki buçuk ise bu ne demektir farkını aldığında? sıfır. Bu da benim için sıfırıncı katar demek. Yani aslında merkezi doğrunun üzerindedir demek. Ve bir bakıyorsun B'ye de yine noktalar buluşmuş. O zaman bu da benim için hocam çift çukurdur deyip hemen hallettim. C'ye bakalım. C'yi belki yazarken biraz canına sıkılabilir. Hani iki buçuk olduğunu göremeyebilirsiniz. Şimdi bakın C'nin olduğu nokta şurası. Hemen K birden bir bakın. bir, iki, iki buçuk. K ikiden bakın bir. Dolayısıyla iki buçuk lambdaya bir lambda ne demek abi? Farkını aldım, bir buçuk lambda demek. Kesinlikle düğüm çizgisi. Zaten şekilden de görebilirsin çok rahat bir şekilde. Hocam birinden ne siyah nokta gelmiş, yani tepe, diğerinden çukur gelmiş noktalı. Dolayısıyla tepe ve çukurun birleştiği yer bizim için neydi? Düğüm çizgisi demekti. Kaçıncı düğüm ders arkadaşlar? K eksi bir bölü ikiyi gel ve bir buçuğa eşitle dedik değil mi bulduğun şeyi? E o zaman senin için bu nedir? iki. O zaman ikinci düğüm çizgisi üzerindedir hocam deyip de soruyu rahatlıkla bitirebilirsin. Sadece böyle dalga boylarını hesaplamanızı istiyoruz. Ekstra istediğimiz bir şey söz konusu değil. Gıcık bir çembersel hareket sorusuyla karşınızdayız. Demiş ki çembersel hareket yapan bilyenin hızından bahsetmiş bana, yirmi metre bölü saniye diye vermiş. Bilyenin yerden yüksekliği kaç metredir diyor. Yani benden istediği şey şuradaki h değeri. Diyorum ki eğer ki ben şuradaki yarıçap değerini bulursam e buradan da bir üçgen oluştururum değil mi? Şöyle hop buraya doksan dersin, buraya otuz yedi dersin. Eğer ki R'yi bulursan otuz yedinin karşısındaki değeri, burası da senin için elli üç, elli üçün karşısındaki değeri de çok rahat bulabilirsin. Dolayısıyla bizim buradaki hedefimiz Neyi bulabilmek? R değerini bulabilmek. Burada normalde uzun uzun kuvvet ayrımına girmeniz lazım. Bunu da bilmiyorsanız lütfen ama lütfen videoya gidin izleyin çembersel hareketi. Ben genelde şöyle düşünüyorum. Diyorum ki eğer ki bir eğik düzlem gibi bir durum varsa, bir açı varsa hemen V'nin karesi benim için G R tan alfaydı. Bunu hatırlatıyorum kendime. O zaman yazıyorum, burası dört yüz geldi. G dediğim durum onmuş. R'yi bilmiyorum. Tanjant elli üç dediğimde dört bölü üç arkadaşlar. Hemen bunları bir sadeleştirelim sizlerle. R'yi buldunuz mu otuz metre diye. Şimdi sen burayı otuz metre bulduysan, yani arkadaşım otuz yedinin karşısındaki değeri bakın şurayı sen ne yaptın? otuz diye buldun. Şöyle yapalım. Benim için elli üçün karşısındaki değer nedir o zaman? Tabii ki de hocam ne yaparsın? İsterseniz kosinüsten git, istersen vektörleri bildiğin için hemencik kırk metredir diye soruyu bitirebilirsin. Benim bulduğum değer elli üçün karşısındaki değer, e buradaki h da buna eşittir. Hemen hallettiniz soruyu. Geldik farklı bir basit harmonik sorusuyla karşınızdayız. Sarkaçların boy ve periyot değerlerine ait grafik şekildeki gibidir demiş. Bakın kök L'ye T'yi vermiş ve benden gezegenlerin, yani bu sarkaçlar bir başka gezegendeymiş. Bunların ivmelerini bulmam isteniyor. E hemen tabii ki de kendime neyi hatırlatıyorum? Zaten iki pi L bölü G kök içinde bu değerdi. Şimdi arkadaşlar şu zaten hepsi için sabit. Burada bir grafik görünce korkmanızın anlamı yok. Benim için şuna bakabilirsiniz. Bakın sayı verebilirsiniz mesela. Buraya gelip bir diyeyim, buraya beş diyeyim. Sonra gel buraya mesela ne yap? Hatta hepsinin bir değerinde olsun. Buraya gel üç de, buraya gel bir de mesela. Sen artık T değerlerinin hepsinin aynı. L'nin bunun en küçük olduğunu görebiliyorsun. Z'nin değil mi? L değeri en küçük. Sonra Y'nin, sonra X'in gibi yorum yapabilirsin. O zaman şimdi Z'den mi gidiyorum? Diyorum ki burası zaten bir. Boyu da en küçük olan bu. O zaman diyorum ivmesi de en küçük olsun. Diğerine bakıyorsun kök L dediğin şey bu kök üç ise o zaman bu da kök üç olsun. Bak diğerine kök ne? Şuna bakalım, kök beş değeri. Bu da kök beş olsun. Dolayısıyla benim için aslında şunu söyleyebilir miyim hocam? Yani şu formülü karşı tarafa atsaydım kök G dediğiniz durum kök L bölü T demek zaten. Dolayısıyla buradaki açı benim için önem arz eder değil mi? Tanjant değerim. E, X'inki en büyük. O zaman G X en büyük ivme, sonra Y, sonra da Z'nin ivmesi deyip soruyu rahatlıkla hallettiğinizi düşünüyorum. Yedinci soruya geldik. Demiş ki ilk önce burada asansörümüz hızı sıfırmış ve buradaki yayın periyodu da t kadarmış. Asansörün hızı zaman grafiği böyle olursa demiş ne olur? Şimdi ilk önce hemen bunu yazdım. iki pi m bölü k dedim değil mi? Şimdi geldin. Burada ne değişecek? Asansör bakın hızlandı. Yani bir ivme sahibi. Sonrasında ivmesi sıfır. Fakat sen şunu biliyor olman gerekiyor. Hocam tam ekte bakın kütle K değerin değişmiyorsa o zaman benim T eşittir T bir değerime, o da eşittir T iki değerime. Şayet bu bir basit sarkaç olmuş olsaydı, yani L bölü G değerini yazacak olsaydık, o zaman tabii ki de asansörün içindeki ivme durumu bizim için önem arz edecekti. Hepsinin aynı olduğunu söyleyebiliriz.
Eşit periyotlara sahip sarkaç ve yayın boyları yarıya indirilirse periyotlar nasıl değiştirilir, nasıl değişir demiş. Şimdi ilk önce bir sarkaçı konuşalım. Bizim için neydi? Kök L bölü G demekti. Bir yay sarkacını konuşalım. Bu da M bölü K demekti. Şimdi bizim M'imiz değişmiyor, G'miz değişmiyor. Sadece boylarını yarıya indireceğiz. Senin bunu yarıya indirmen demek, L değerinin azalması demek, T değerinin azalması demek. Peki yay sabitinin boyuyla ne alakası var derseniz bunu da on birdeki yaylar videosunda bahsetmiştim. Eğer ki ben üç L'lik bir yaysam, sen beni L ve iki L diye bölersen ne oluyordu? Benim bunun yay sabiti K ise bununki üç K oluyordu. Bununki üç K bölü iki oluyordu. Yani bir ters orantı vardı. Dolayısıyla sen benim yayımın boyunu yarıya indirirsen yay sabitimi iki katına çıkartırsın. Dolayısıyla periyodum yine azalır diye çok rahatlıkla bu soruyu da bitirebildiğinizi düşünüyorum. Geldik dokuzuncu sorumuza, sona yaklaştık. Demiş ki ilk önce K eş değerini hesapla. Hemen sen tabii ki de buradan neyi biliyorsun? Paralelde direkt toplamam gerektiğini, seri olduğunda da çarpıp toplamlarına bölmem gerektiğini, yani çarptınız ve topladınız. Totalde iki K eş değere sahip olduğunuzu buldunuz. Sonra neydi istemiş benden? Bunlara bağlı olarak ifade ediniz. Bu tarz soruları görebilirsiniz. Gözünüz korkmasın. Sen şunu biliyorsun. iki pi m bölü k yazman gerektiğini biliyorsun. Soruda sana verilen m'in dört m kadar, toplam k eş değerinin iki k kadar. Dolayısıyla aslında iki kök iki pi m bölü k'dır hocam cevabım deyip hemen bitirebilirsin. Yani bu kadar kolay ifade edebilmenizi istiyoruz. Geldik son soruya arkadaşlar. T bir ve T iki. Yani şimdi buradan ilk geldi buraya kadar, burada çiviye takıldığı için artık benim için burası yedi L boyundaysa o zaman dokuz L'lik bir yerde periyoda sahip olacağım. Boyum azaldı fark ettiyseniz. Periyodumun, e, periyodumun da azalmasını bekliyorum. Şimdi ilk önce şuraya kadar oldu, olan yeri T bir diye değerlendiriyorum. iki pi on altı L bölü G diye yazdım. Şuradaki kısmı değerlendiriyorum T iki diye. iki pi dokuz L bölü G diye yazdım. Şimdi gençler aslında burada şunu diyebilirsiniz. Hocam şimdi eğer ki bu tam bir periyot sahibi olsaydı, yani buradan buraya gitti, geride buraya geldi, T'yi böyle yazarım. O yüzden buraya ben T bölü dört demem lazım. Haklısın. Bunu da dörde böleceksin. İkisi de oranını istediği için ben şimdilik onu gerekli görmüyorum. iki pi'ler zaten birbiri için aynı. L ve G'ler birbiri için aynı. O zaman bu T bir on altı dışarı dört diye çıksın. dört T diyorum oranına. T ikiyi yazıyorum. üç T diyorum. O yüzden de cevabım dört bölü üç geliyor. Gençler umuyorum ki sizin için hızlı bir güzel tekrar olmuştur. Buralarda sıkıntı yaşıyorsanız, yani en temel haliyle sizlere sormaya çalıştım. Özellikle yorum sorularından böyle bir iki keyifli yerler de seçtim. Muhakkak konuyla alakalı bir sıkıntınız var demektir. Lütfen kanaldaki videoları izleyin. Anlamadığınız yer olursa Discord kanalımdan bana istediğiniz gibi tüm soruları sorabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşürüz yakında. Hoşça kalın.